Kıymetli takipçilerim, bugün sizler için fırında tereyağlı kaşarlı mantar yaptım. Nasıl mı yaptım? Önce izleyelim, sonra test edelim. Tereyağlı mantar için tavamıza tereyağını koydum. Bir yemek kaşığı tereyağı, yarım kilo mantar. Mantarları küçük küçük kesiyorum. Yağ eridiği zaman kavuracağım. Mantarlar kavrulduğu zaman üzerine kaşar koyacağım. Ondan sonra servise çıkacağım inşallah. Mantarları ezmeden güzel kavuruyorum. Biraz tuz serpiyorum üstüne. Evet, mantarlarım kavruldu. Şimdi küçük güveçlerimi çıkardım. Mantarları içine koyup üzerine kaşar koyacağım. Fırında kaşar eriyene kadar pişireceğim. Tereyağlı mantarlı kaşarımız hazır. Evet, kavrulan mantarlarımızı mini güveçlere koydum. Şimdi üzerine kaşar peyniri koyuyorum. Kaşarı rendeleyebilirsiniz. Ama böyle ince ince doğradım böyle. Böyle bana daha güzel geliyor. İsteyen kırmızı pul biber de bunun üstüne serpebilir. Evet, şimdi fırını ısıttım. 200 derecelik fırında kaşarlar eriyene kadar pişireceğim. Sonra servise gideceğim.
Nasıl buldunuz? Gayet kolay değil mi? Evet, gayet kolay ama çok lezzetli bir yemek. Evet, ben çok seviyorum. Ara ara yapıyorum. Bugün küçük güveçlerde yaptım. Çoğu zaman tavada yapıyorum. Üzerine kaşarı rendeliyorum veya dilimliyorum, seriyorum üzerine kapak kapatıp kaşar eridiğinde kahvaltıda şahane oluyor. Denemenizi tavsiye ederim. Gerçekten çok lezzetli. Mantar bir de çok şifalı. Gözlerin ilacı. Şimdi müsaadenizle test etmek istiyorum. Biraz soğudu. Harika. Ya tereyağın girdiği her şey çok güzel oluyor. Nefis olmuş. Bugünkü çekimim bu kadar. Kıymetli takipçilerim, hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hayırlı akşamlar.